Gayrimenkul danışmanları neden sosyal medyada büyüyemiyor? Çünkü Instagram'da ne kadar paylaşım yaparsan yap hesabın bir türlü büyümüyor. İnsanlar beğeniyor, belki birkaç yorum geliyor ama sonuç hüsran. Peki neden? Çünkü herkesle aynı şeyleri yapıyorsun. İnsanların sana güvenmesini sağlayacak, rakiplerinden farkını gösterecek, seni zamanla kişisel bir marka yapacak içerikler paylaşmıyorsun. Peki ne yapacaksın? 1. Hikayeni anlat. İnsanlar ev değil, güven satın alır. Peki seni neden seçsinler? İlk satışı nasıl yaptın? Karşılaştığın en büyük zorluk neydi? Kendi hikayeni paylaş ki insanlar seninle bir bağ kursun. 2. Başarılarını göster ama reklam yapma. Dün şu evi sattım yerine müşterim şu hatayı yapmadan önce bana ulaştı ve binlerce lira zarardan kurtuldu de. Gerçek deneyimler kuru reklamlardan daha fazla güven kazandırır. 3. İnsanlara yol göster. Rakiplerin ilan paylaşırken sen bilgi paylaş. Evinizi satarken en sık yapılan hata nedir gibi sorular sor. Takipçilerinle etkileşime gir. Uzman olduğun sürece insanlar sana gelmeye devam edecek.
Böyle içerik fikirlerini nereden bulacağım diyorsan yorumlara içerik yaz, sana 50 tane içerik fikri göndereyim.
Bu videoyu faydalı bulduysan gayrimenkul danışmanı arkadaşlarına göndermeyi de unutma.